İnsanlık tarihinde bazı kırılma noktaları eski ile yeniyi birbirinden ayıran bir kilometre taşı işlevi görüyor. Ya da biz tarihe baktığımızda böyle görmeyi tercih ediyor ve böyle anlamlandırmayı daha kolay buluyoruz. Bugün bir tarih cetveline baktığımızda tarih öncesinden tarihe geçişi kolayca görürüz. Veya insanlığın tarım devrimiyle değişen hayat tarzını buradan bakınca eskisinden ayırıp anlamlandırabiliriz. Peki o günleri yaşayanlar için de durum bu kadar kesin ve ani miydi? Muhtemelen tarihin başlangıcı farklı coğrafyalarda farklılaşan dönemlere rast gelen şekillerde olmuştu. Ve yine aynı coğrafyada olsa bile tüm insanlık birden haydi bakalım bu kadar avcılık yetiversin, mızrakları bırakın, çapayı sabanı alın, bundan sonra çiftçilik yapacağız dememiş. Bu geçiş de özellikle şartlara bağlı olarak kademeli olmuştu. Geçen yüzyılın başlarında Gordon Childe eldeki bulgulara bakarak Neolitik devrimi insanlık tarihinin en önemli kilometre taşı olarak kabul etmişti. Hakikaten çiftçiliğe başlayıp yerleri yurtları belli olan insanlar eski tabirle ikametgah il muhaberi veya daha güncel şekilde ifade edecek olursak yerleşme, oturma belgesi alabilmek için günümüze kadar uzanan kurumları inşa etmeye mi başlamışlardı? Peki o halde Göbekli Tepe ve Karahan Tepe gibi yerler neydi? Demek ki yeni bulgular yeni bilgileri, yeni bilgilerse yeni teorileri ortaya çıkarabiliyor. Yine de insan hey gidi günler demekten kendini alamıyor.